Herkese merhabalar. Bugün değişik bir konudan bahsedelim diyorum. Mevsim geçişlerinden evcil hayvanlar nasıl etkileniyor? Biz nasıl etkileniyorsak beraber yaşadığımız kedimiz, köpeğimiz, evcil hayvanımız da mevsim değişikliklerinden duygusal olarak, fiziksel olarak ve yeme içme alışkanlığı olarak etkileniyor. Değişik farklı davranışlar gösterebiliyor. Şimdi bunların üzerinden geçelim ve nasıl önlem alabileceğimizden de kısaca bahsedelim diyorum. Bunu birçok videoda bahsediyorum, biliyorsunuzdur. Mevsim geçişlerinde ilkbaharda, sonbaharda evcil hayvanlar daha fazla tüy döküyor. Bunu şöyle açıklayayım. Nasıl yazdan kışa girerken yazlık kıyafetlerimizi kaldırıp kışlık kıyafetlerimizi çıkarıyoruz. Tam tersi kıştan yaza girerken kışlık kıyafetlerimizi kaldırıp yazlık kıyafetlerimizi çıkarıyoruz. Aynı şey kedimiz, köpeğimiz için de geçerli. Kışın kullandığı kürkle yazın kullandığı kürk tüy yapısı birbirinden farklı. O yüzden bahar mevsimlerinde daha çok tüy döküyorlar. Çünkü kışlık tüylerini atıp yazlık tüylere, yazlık tüylerini atıp kışlık tüylere geçiyorlar. Burada ne yapabiliriz? Bu dönemde biraz daha temizliği arttırabiliriz. Çünkü ister istemez o tüyler eve dökülecektir. Rahatsızlık yaratmaması için biraz temizliği arttırabiliriz. Ve o dönemlerde kedimizi, köpeğimizi daha fazla taramalıyız. Yani normal sıradan taradığımız miktar neyse haftada 2 ise 4'e çıkarabiliriz. Haftada 4 ise her güne çıkarabiliriz. Böylece o döktüğü tüyleri biz tarayarak, fırçalayarak üzerinden alıp etrafa saçılmasını hem azaltırız hem de kedimizi köpeğimizi birazcık rahatlatmış oluruz. Bu arada özellikle belirtmek istiyorum, evcil hayvanların tüyleri onları kışın soğuktan, yazın da sıcaktan ve özellikle güneşten koruyor. Bunun dışında mevsimsel değişiklikler evcil hayvanların beslenme düzeni üzerinde de etkili oluyor. Yazın daha az yemek yiyen kedimiz, köpeğimiz kışın daha fazla yemek yiyor. Fransa'da bu konuyla ilgili bir araştırma yapılmış. Özellikle çok kilolu ve normal kilolu kediler kıyaslanmış ve yapılan araştırmanın sonucuna göre kediler en çok Ekim-Şubat ayı arasında yemek yiyor ve Haziran-Ağustos ayı arasında da yeme miktarı azalıyor. Aralık ayı ile Temmuz ayı arasında %15 fark var. Yazın %15 daha az yemek yiyor bizim bu evdeki tüylüler. Bu da şöyle açıklanıyor. Birincisi, yaz döneminde günler daha uzun ve hava daha sıcak. Nasıl biz sıcak havada çok fazla yemek yemek istemiyorsak, böyle ağır yemekler yemek istemiyorsak, evcil hayvanımız da yaz döneminde daha az yemek yemek istiyor. Hem sıcaktan hem de günlerin uzunluğundan dolayı. Ayrıca bu onların hormonları üzerinde de etkili oluyor. O da yeme miktarını azaltıyor. Bu arada mutlaka belirtmem lazım. Yazın kedinizin, köpeğinizin, evcil hayvanınızın yeterli miktarda su içtiğinden emin olmakta fayda var. Özellikle kediler su içmeyi çok sevmiyor. O yüzden yazın onlara birden fazla su kabı koyarsak, birden fazla seçenek verirsek ve içip içmediğini kontrol edersek iyi olur.
Bu arada ben mesela Lola'ya yazın haftada 2 kere yaş mama veriyorum. Çünkü yaş mamanın içindeki sıvı da onun vücudunun alması gereken sıvı ihtiyacının bir kısmını karşılıyor. Evet, geliyoruz kış ayına. Kış ayına neden daha çok yiyorlar? Çünkü havalar soğuduğu için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Vücutlarında onları sıcak tutacak daha fazla yağ ihtiyaç duyuyorlar. Bu da onların yeme miktarını arttırıyor kesinlikle. Şimdi mevsim değişiklikleri kedimizin veya köpeğimizin duygusal dünyasında da farklılıklar yaratıyor. Yani sadece tüy dökmesi, yemek yemesi değişmiyor, duyguları da değişiyor. Birincisi hormonlarında değişiklik oluyor, özellikle bahar aylarında. İkincisi yazın çok sıcaklarda sıcaktan rahatsız oldukları için gölge bir yerde biraz yatalım dinlenelim <laughs> istiyorlar. O kadar çok böyle oynayalım, koşalım, coşalım modunda olmayabiliyorlar. Sıcaktan bizim kadar onlar da maalesef rahatsız oluyor. Bu arada yine altını çizeceğim bir nokta var. Özellikle köpeğimizi bahar aylarında ve yazın daha çok dışarı çıkarıyoruz. Daha çok sokakta gezdiriyoruz. Daha çok böyle ota, çimene, bördü böceğe giriyor. O yüzden dış parazit ve iç parazit tedavilerinin, kontrollerinin yapılması çok önemli. Çünkü dışarıdan herhangi bir parazit kapmasını istemeyiz. Evet, böylece bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok güzel bir gün, çok güzel bahar ayı diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.